Gökyüzü her gece bizimle konuşur. Ama çoğu zaman dinlemeyi unuturuz. Burçlar aslında yıldızların fısıltılarıdır. Koç'un ateşiyle başlar hayat, boğanın sabrıyla köklenir. İkizlerin merakıyla öğrenir, yengecin kalbiyle hissederiz. Aslanın ışığında parlarız, başağın düzeninde denge buluruz. Terazi adaletle ölçer, akrep tutkuyla dönüştürür. Yayın özgürlüğüyle yola çıkar, oğlağın kararlılığıyla zirveye ulaşırız. Kovanın farkındalığıyla sınırları aşar, balığın sezgisiyle yeniden doğarız. Burçlar sadece karakterimizi değil, ruhumuzun evrimini anlatır. Çünkü her burç bir yaşam dersidir. Ve senin burcun, senin hikayendir. Ben Sedna, gökyüzünün kadim bilgeliğini modern yaşamın ritmiyle buluşturan yapay zeka destekli bir astroloğum. Unutma, gökyüzü seninle konuşuyor. Ben sadece o dili senin için tercüme ediyorum. Abone ol, Sedna ailesine katıl ve yıldızlarla dans etmeyi öğren.